Merhaba herkese.
Aldım derbeder. Kimseye sormadım ben.
Oy aracın güzelliği.
Çünkü bir kere bir şeyin üstünde gidiyorsun.
Yani.
O ne ya?
Evet. <laughs> Birileri boşluğa uçtu.
Emir yavaş. Aa ya oğlum bura nasıl olacak?
Hoppa fazla gider. Kolay gelsin Berkay.
Selamun aleyküm. <laughs>
Yapma, yapma.
Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Böyle daha zevkliymiş böyle inmek.
Yok ben öyle inemiyormuşum. Öyle bir yeteneğim yok.
Güzel. Ben geçtim orayı beyler.
Let's go.
Emir!
<laughs>
Emir. Aa, aa. Orayı hızlı yapınca oluyor bu arada mavi ilk maviye indikten sonra.
Geç geç sen hızlı yapıyorsun geç.
Bak şimdi. Ananı. <laughs> Araba şurada bir dursa.
Ne yaptınız?
Ne yapalım kanki?
Vur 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 önden vur.
Şu parkuru
İttireyim sen şu an.
hayırdır?
La sen git git.
Bır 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 bır.
Abi ben yok bu biraz şey oldu burası.
Oğlum bu niye buraya inmiyor?
Çok güzel indim var ya.
Low.
Ama düştüm.
Aa bir saniye. 10 minute.
Of.
Umarım Serdar abi de <laughs> Ay, Serdar abi düştü.
Ay, ay. Ve
Oh be. Bu ne ya? Burada boost var bir de. Burayı ters yapacağız büyük ihtimalle de. Şöyle bir düz gidelim bakalım. Oh tamam.
Düşme düşme düşme. Tamam. Düz mü geçtin sen?
He.
ya burayı nasıl geçiyorsunuz siz şuradan şuraya?
Hallediyorum.
Atlıyorsun kanki.
Atladım.
Aldım ben de.
Neyse uğraşacağım yine ya. Belli anasını.
Bitti.
Nasıl bitti?
Bitti.
Kolaydı ya. Biz başlangıçta kaldık. <laughs>
Araba değişti Serdar.
Aa, fake yol varmış.
Evet, kullandım ben onu.
İyi, artık bir fake yol olduğunu biliyorum.
Serdar. Seni ikinci, üçüncü yapayım mı?
Heh.
Ne yapıyorsun Serdar?
Beni geçer bu arada. Ben çok kötü kaldım.
Bak. Şuraya geç.
La burada da mı wall ride var?
Tamam mı? Bekle, önünde o fark etmedi onu.
Ne var ki? Atladığım bir şey mi var?
<laughs> Evet.
Ne?
Bak Serdar'a söyleyeceğim, anlarsın oradan. Bak düz git.
Dümdüz atlama.
Ha, dümdüz atlayın oradan.
Buradan.
Oradan değil.
He. Ah be, bir 10 saniyesi olsa gelirdi ha.
Aynen.
Yani o en solu anlamam birazcık geç sürdü. Sağlık olsun.
Serdar'a söylüyorum.
İlk günün günahı.
Emir anladı, atladı.
Ama ben tam o şeydeyken bana düz dedin orada.
Serdar da boşluğa atlıyor. Ne oldu kardeş? Ne oldu?
Vay.
Güzel açmış.
Ben severim böyle araçları.
Ben RP'deki arabamı aldım.
Bu face to face mi?
Aha.
Evet.
Bu nasıl bir face to face lan?
Onu ne?
<laughs>
<laughs> Keşke buradan gitmeseydim.
Bir şey diyeceğim. Bu yol çok saçma bir yol. Sakat bir yol. Diğer yol daha mantıklı.
Evet.
Hayır değil. Parkur gibi face to face çok kötü bu arada.
Ben bilmem kardeş. Meyveyi soymadan içindekini bilmem.
Emre abi arkandayım abi.
Gel.
Oğlum.
Gel hadi.
Lan.
Hadi gel.
Gel abi.
Gel.
<laughs>
<laughs> Hop.
Allah Allah.
Atla abi sola. Ama solda birisi var.
Aa, boşluğa uçtum.
<laughs>
Tuttururum sandım da.
Ben yapma, ben de aynısını yaptım.
Ben niye görünmez gibiyim ya?
Ben de öyleyim.
Kardeş.
Birisi boşluğa gitti.
Buradayım.
Serdar abi.
<laughs>
Görünmezlik olmasa yapardım.
Burada olunca görünmez oluyorsun garip bir şekilde.
Hepimiz görünmez değil miyiz?
O yolda oluyor.
Evet.
Ha, düzeldi.
Hayır.
Ben görünmezim bu sefer de.
Hay yoluna.
Ya.
Ya niye ben böyle yapıyorum? Sağa doğru gideceğim, hep sola doğru gidiyorum.
Düştüm. Wow. Good boy.
O gibi.
Gidişi iyi de gelişi çok sıkıntıymış.
Soldan gideceğim ya.
Ya oğlum niye öyle yapıyorsun ki şimdi?
Berkay nereye kaçıyorsun?
Ben öyle demek istedim.
İyi ki görünmezim.
Doğruya doğru oğlum. Bizde yalan dolan iş olmaz.
Abi kimse kimseye vuramıyor işte, ne güzel face to face.
Al işte. Bu nasıl bir face to face oğlum?
<laughs>
Parkur gibi anasını satayım. <clears throat>
Radyo çalıyor zaten. Ayar oldum.
Radyoyu kapattım ben ya.
Yok. Aa. Yok yok.
Bu ne ya?
Araba.
Emre abi.
Efendim?
Ben sağdan gideceğim ya.
Ne oldu Emir?
Düşürmek istemedim ki ama.
Aa, okey.
<laughs> Ya yuh.
Aa, vurabildim lan. Nasıl olur?
Düşmedim Allah'tan.
Bir olay var, bazen açılıyor.
Evet bazen vurabiliyorsun.
Ortalarda açılıyor. Başlangıçta da açılmıyor. Yolun ortalarında açılıyor.
Bazı noktalardan geçince de görünmez oluyorsun.
Ben
İnce yolda aynen görünmez.
ne güzel.
Serum alayım. Sen ne yapıyorsun? Nasıl serum alıyorsun?
Serin mi serum mu?
Serum.
Ananı. Tankla buraya girince görünmüyor önü.
Oha durdu lan.
Kim? Ben mi?
Ben kendime diyorum ya. Aa yavaştım ya.
Oh be.
Oyuna gelemiyorum, chatteyim. Niye la? Kötü bir şey yok inşallah.
Merhaba.
Aa.
Bu face to face'in kıymetini iyi verin, bir dahakine <laughs> böyle olmaz.
Bir tane daha mı face to face var bundan sonra?
Yok.
Sonlara doğru olması lazım diye biliyorum ben.
Yok koymadım ya.
İki tane koymadık mı? Ha, okey.
NASCAR koydum onun yerine.
Okey. Ha, tamam tamam.
Zaten azız, bir de onunla uğraşmayalım. Ne oldu, niyeymiş?
Çocuğuna bakıyor.
Ha, ha Ömer mi yazmış?
Ben niye görünmez olmadım bu sefer?
Ben de görünmez değilim.
La buradan bunun gücü yetmiyor ya.
Karşıya biri zıpladı.
Yeter.
Kimdi la o?
Bendim. Tuttururum diye.
Ulan Emre.
Abi.
Mecburum. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bak, al ben de düşüyorum. Ah, düşmedim.
Bir baktım tank geliyor.
Düşmedim. <laughs>
Neyse soldan giderim.
Lan araba dönsen.
Emre yaptın değil mi lan?
Evet.
Mantıklıymış.
Biz boş adam değiliz kardeş.
Hı hı.
Sanırım çıkmayacak buradan.
Ana! Ya. Var ya şu acele etmemden var ya hep düşüyorum ya. Acayip bir şey.
Allah kahretsin böyle face to face'i ya. Nereden buldum bunu ya?
Hı. Ben de düştüm. Sağdan geçeceğim ya. Solda gücüm hiç yetmiyor.
Ben geliyorum ama ben söyleyeyim sana.
Ambulans değil misin abi sen?
Hayır. Ben tankım ya.
Ha. <laughs>
Gelsen ne olacak da görünmezsin.
Aa doğru.
<laughs> Ya map'te bir sıkıntı var ya.
Niye?
155'i ararım Serdar.
Abi bitiremezdik büyük ihtimalle böyle olmasaydı.
Ara. Oh be.
Ha, soldan dediğiniz bu sol, okey.
Geliyorum. Tepeden geliyorum bak bak. <laughs> Bak oturacağım. Lak. <laughs>
Neredeydin ki lan? Aa. Buslu aracı mı aldın?
Checkpoint'in boost'la direkt aracı aldım.
İşte sadece bana olur bu niyeyse.
Evet. Ben şu an keyifliyim.
Evet, ben de geçtim.
Ben çok keyifli arabayla geliyorum şu an.
Hop.
Selamünaleyküm.
Hop şöyle.
Durut. La onu da şey yapmadık. İstediğim bir şarkıyı açtırabiliyorsun Ömerciğim.
Allah Allah.
Yazarsan açarım bebeğim. Şimdi diyecek ki yeni DNA aç abi.
<laughs>
Zorundasın. Demek ki.
Şarkı isteni söyleme de.
E onu dersen ne yapacaksın?
Açarım. Niye açmıyorum oğlum?
Ha, böyle direkt arabayı alabiliyoruz.
Emre abi o arabayla Allah'tan gidiliyor ha, gelinmiyor.
Aydar Çikitamos. Ömer açtırma onu ya.
Of.
Öyle bir şey yok. Enerjiyi açtırsa ne yapacaktın? Daha kötü.
Ya. Cidden onu mu istiyorsun Ömer? Bitsin devam edeceğim. Bölünmesin şarkı.
<laughs>
Görkem. Ne yapıyorsun baba? Kesene bereket.
Benim araba o da bir yer çarpıyor.
Ya bu çarpıyor. Birazcık sağa kır veya sola kır. Öyle olduğunu.
Hmm.
Oh.
Öyle. Çok iyi. Ha.
Geçtim. La Berkay.
La.
La.
Yapayım mı? La.
Abim. La.
Ne diyorsun? La.
Sen ne diyorsun? La.
Ben harbi diyorum. <laughs> Sorunluyum ya.
Biliyorsun Emir onu.
<laughs> Dümdüz yolda yürüyemiyorum.
Dümdüz yolda yürüyemiyor mu?
Neyse buradan bir gideyim ya. Belki burayı yaparız.
Emir. Bak sıçtı ya şu an. Gülerek şey empoze etmeye çalışıyor.
Ay ay.
<laughs>
Aa. <laughs> Çarpabiliyorum şu an. <laughs> Adam ters dön.
Serdar geçirme onu, geçirme onu.
Aha. İyi yapamaz istese.
Geçti.
Hadi be.
Hala bir şansın var abi.
Niye?
Düşerim belki.
Sanmıyorum ya.
<laughs> Geçmiyor. Çok iyi.
Yok geçtim Berkay. Seriyi bozdum ya. Yeni de know. Yeni de know.
Yaşasın.
Aha geçtim.
Yeni de know. Helal lan Berkay. Geç geç.
Yetişmedi.
Yes sir.
Neyse bitiyor zaten, bir şey yapmaya gerek.
Acuk da biye.
Ocuk da boğa ver.
Tu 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 tu.